Büünkü programamızın kahramanı docent, doktor, kompozitor İvan Çelak. Duuması Çadır kasabasında, muzıka yoluna ilk adımnarını taa küçüktän yapmış.
Bän bu erä her yıl gelerim, evä gelerim her yıl. Dolaşmaa anamı, babamı, hem dä uçitellerimi, hem dä Çadır. Beni buraya getirdi bobam. Bän tam aklımda geldim buraya. O dedi burada, sän burada beklä. Te burada da основное зданиеда vardı merdivennär. O girdi içeri. Da geldi, bir adam geldi. Bana sordu, на какой отдел? Bän dä susêrım. Taa 7 yaşında çocuk, bilmeer, naşey отдел, bilmeer, naşey işte. Da 1975'tä oldu bu. İlk geldiim bu erä. Gelirkän dä, babamnan gelirkän dä, ve sevinçlä: "Baba, neredä музыкальная школа? Neredä музыкальная школа?" Dedi, "Beklä, beklä. <laughs> Beklä, beklä, gelecez." Da geldik buraya. Sora da açan geldik buraya, beni baktılar. Yeteneemi baktılar. Yani kulak var mı, yok mu falan. Baktılar, gördülär, var bir şeylär. Da tutêrım aklımda, şindi istämeerim sölemää, pek, pek uzun. Gördülär, var. Ama yaşım pek küçüktü. 7 yaşındaydım bän. Bän 1968'liyim. 7 yaşındaydım. Onun için dä boyum da pek küçüktü. Şindi dä pek uzun boyluyum. Onun için dä beni ilk yıl aldılar в класс фортепиано. Фортепиано. Çünkü akordeon için 9 yaşında başlamak lääzım. Biraz kaavileşsin, biraz kemikleşsin. Onun için fortepiano aldılar. Sora da akordeona geçtim.
Uşaklarının muzıkacılıa üürenmesi İvanın bobasının düş gütmesiymiş. Uşaklarının muzıka incä zanaatınnan zanaatlanmasına o çok kuvet koymuş.
Babam bu konuda çok gayret gösterdi. Çünkü istärdi ki uşakları da muzıkant olsun. Neredän istärdi? O armiyadan geldiktän sora ayaklarında çizmelär, bacaklarında daa, üstündä daa armiyanın donnarı var, pantolonnarı var. Borç para alêr, kendisinä akordeon alêr.
O sevgiylä, o sevinçlä çocukları da muzıkant olsun. Çocukları da muzıkant olsun pek istärdi. Da hepsini yapardı. Benim ilk akordeonum 2 yaşında vardı. Garmoşka. Küçücük. Sora daa büüünü aldı. 4 yaşındaydım. Bän pek ii tutêrım aklımda, açan babam bana aldı ikinci akordeonu, 4 yaşındaydım. Şölä minik, Malıştı. Adı Malış.
Minik akordeon, onnara ölä dä deerlär. Mini akordeon.
Malıştı. Malış aldı bana. Bän tutêrım aklımda, kendi odamda açmışım akordeonu. Yanına koymuşum bir tanä kitap. Kitap koymuşum ama nota diil. Bir kitap koymuşum oraya. Baba oradan geçiyor. Bän burada çalıyorum, hem dä oraya bakêrım. Babam orada şölä, şölä geçti, şölä baktı, baktı, baktı. Devam etti. Bän burada çalêrım ama baba orada gördü. Bu çocukta bir şey var, alem. Sora şkolaya açan başladım. Onun da akordeonu vardı. O borç parayla aldıı akordeonu. Portreti dä var onun. Borç para aldıı akordeon. Sora bän onunla başladım muzıkalnıy şkolaya. Sora muzıkalnıy şkolaya başladım. Onun akordeonu etmemää başladı. Daa büüünü aldı. Sora açan bän bitirdim muzıkalnıy şkolayı burada. Sora поступить ettim muzıkalnıy uçilişçeyä. Sora gitti Moskvaya. Daa bir büük akordeon aldı. Daa специально onun için gitti daa Moskvaya. Çocukların gelişimi için her şey veriyordu. Yani onun için kendisi müzisyen diildi, kendisi muzıkant diildi, kendisi şofördü. Annem dä fabrikada, ковровый fabrikada kilim dokuyordu. Onun için hani kendisinin bir hani muzıka altyapısı yoktu. Müzisyen diildi.
Aylä başı İvan İvanoviç oolunun sevgisini muzıkaya taa küçüktän esaba almış.
Bir düünä gittiimizdä bän gidärmişim o muzıkantların yanına, onnarı seslärmişim şölä bir taraftan. <laughs> Varmış это, hani bän dä bölä çalayım, типа это, наверное, vardı bir şeylär, вот это вот подражание. Şükürlär deerim, ii ki dä görmüş bunu. Ama bu görmeklä birliktä o zaten istiyordu bunu. Kendi çocukları muzıkant olsun. Neredän istiyordu? Armiyada bir muzıkant görmüş. O da evli diildi. Armiyada muzıkant görmüş, bir tanä pianist. Şölä gözlär belirlemiş, bak sän, demiş. O da soldat, bän dä soldat. Sora gelmiş, sora evlenmiş, çocukları olmuş, işte benim çocuklarım muzıkant olsun. Taa armiyadan kalmış. Sora daa evli diil, akordeon almış kendisinä. O artık yazmış kendinä. Benim uşaklarım muzıkant olacek. <laughs> No büük, büük, büük bir şey var burada. Onun isteyiylä bizim talantımız örtüştü. Bir oldu. Ama bir dä olmayabilirdi.
То есть şans oldu. Ani onun isteyiylä bizim talabımız örtüştü ve biz devam ettik.
Çadırda muzıka okulunu hem orta şkolayı başardıktan sora İvan Çelak gider Tiraspolün muzıka uçilişçesinä üürenmää.
Orada üürendim 4 yıl. Orada düştüm, pek islää bir uçiteliyä düştüm. Benim uçitelim Zelenskiy Viktor Grigoryeviçti. По классу аккордеон. Pek, pek islää bir, pek değerli bir muzıkant, değerli bir insan benim için dä. O bana çok şey verdi. Ondan mezun oldum. Aldım diplomayı. Sora oradan açan mezun oldum, beni buraya istedilär. Ani uje işlemää deyni. Da geldim buraya, Çadırda. Üüretmenlerim artık meslektaşlarım oldu, kolega oldu. Onun için pek, pek sevindim, ani benim üüredicilär, ani beni öğreten kişilerlä aynı okulda çalışmak benim için büük bir onurdu. Çok da, çok da gözäldi.
Şaşılacek, ama neredä dä bulunmasa İvan Çelak, akordeon her erdä onu bulêr, sansın onun ardına gezer. Bölä olêr Armatada da.
Orada da akordeon vardı. 80 baslı. Tesadüf oldu bu. Bir baktım, bän tekrar kendimi akordeonda buldum kendimi orada. O da benim orada dostum oldu. Bana yardımcı oldu Armatada. Hem bana hem dä çevredekilerime. Böylelikle 2 yıl akordeonnan geçti. Hani akordeon da vardı yanımda.
Dost oldu bana dediniz dä, ne kadar dost büün akordeon sizä deyni, dost mu? Sizä deyni akordeon büün kim mi, ne mi? Canlı bir iş mi? Cansız bir iş mi?
Cansız mı, canlı mı? Bu bir, nasıl sizä söleyim, benim yoldaşım oldu. Yoldaşım, yani her alanda benim yoldaşım oldu. Ne demek yoldaş? Tavariş oldu. Yani hem benim desteğim oldu. Hem burada, hem Armatada, hem uçilişçedä. Sora Türkiyeyä gittim kendi akordeonumla. Kendi akordeonumla hissettim. Orada kendimi buldum akordeonla. Sölä, oolum, sölesänä, neçin sän suparatsın? Sölä, oolum, sölesänä, neçin sän suparatsın? Nasıl söleyim, male, male, nasıl annadayım sana? Nasıl söleyim sana, male, nasıl annadayım sana?
Bana order getirdilär, onnar beni alacaklar. Bana order getirdilär, beni onnar alacaklar. Onnar beni alacaklar, gençliimi dä yakacaklar. Onnar beni alacaklar, gençliimi dä yakacaklar.
Türkiye devletinä İvan Çelak 1992-ci yılın dekabr ayında geler. İlk yılın dili üürener, nedän sora onu Ankaradakı Hacettepe universitetinä üürenmeyä yollêêrlar.
Ve enteresan öyle bir şey oldu ki, Türkiye'deki benim öğretmenim Muammer Sun, besteci, kompozitör, o da gençliğinde akordeon çalıyormuş. Ve beni görünce böyle bir sanki akraba gibi, sanki bizim sensele gibi olduk biz onunla. O da orada akordeon gençliğinde çalmış. Ben de akordeona gittim, çaldım. Çaldım bir şey, ben bilmedim hani o akordeon çalıyordu. Bir baktım, dedi, "Alabilir miyim?" falan dedi. Ben de şaşırdım, ne için alıyor falan. Bir baktım, çalmaya başladı. Böyle bir bağ oldu bizim. Yani bir nevi manevi bir bağ oldu. Ve o bizi daha çok kaynaştırdı öğretmenimle. Yani o akordeon hem bir dost, hem bir tavariş gibi, hem benim yoldaşım gibi, hem de bağ, yani kaynaştıran bir şey oldu. Çok bana iyi, iyi davrandı bana. Ne yaptık, ne ettik, nereden geldin, işte nerede mezun oldun, neyi bitirdin? Anlattım işte, akordeon bölümü mezunuyum, şöyle böyle falan. Dedi, burada akordeon bölümü yok. Benim moralim düştü. Akordeon bölümü, ben ne yapacağım şimdi? Akordeon da almıştım oysa. Akordeon da almıştım. Dedi, senin için iki bölüm var, hani olabilir belki. Müzikoloji, muzıkavet, hem de yani belki kompozisyon. Bana sordu, sen bir şey yazıyorsun kompozisyon, hani var mı bir şey, başka neler yapıyorsun? Dedim, bir şeyler yazmıştım kompozisyon adına. Ne yazdın? Dedi, çalabilir misin? Çalarım dedi. Piyano için çaldım. Caz parçası vardı. Sonra piyano için parça, başka bir şey vardı. Ondan sonra bana bir soru sordu. Sora bän annadım, ne için o soru sordu bana. Dedi ki, sän taa öncä kompozisyon eğitimini gördün mü? Dedim, görmedim. Şimdi nasıl geliyorsa ölä, ölä yazdım. Bän orada bir kıvılcım görmüş orada. Hani bir iskra görmüş orada.
Bu kıvılcım İvanın üreendä küçük bir şey diilmiş, çünkü yaşaması muzıkaya sıkı şansora baalıymış.
Akordeon olmasa bän orada ayakta kalamazdım. Kalamazdım.
Akordeonculuk Türkiyedä sorumlu bir instrument mi, yoksa bölä siirek karşı gelän bir instrument? Çünkü bana kalsa, bilmeerim, bän beki yanılêrım, ama bän yoktur karşı geldiim Türkiyenin muzıkacılıında akordeonculuk.
Doğru söylüyorsunuz. Türkiye'de akordeonculuk yok. Yani meslek olarak, yani profesyonel olarak yok. Hiç gelişmemiş. Amatör olarak kalmış. Yani kendi kendine öğrenenler var. Hani vardı. Ama meslek olarak yok. Ve şimdi çok, çok güzel bir noktaya değindiniz. Nokta da şu. Şimdi akordeon Türkiye'de biliyorsunuz, daha önce söylemiştim ben. Türkiye için ilk, yani profesyonel metodu, akordeon metodu yazdım Türkiye için. Ve ikinci baskısı oldu. İkinci baskısı oldu. Şimdi benim hayalimde şöyle bir şey var. Türkiye'de profesyonel anlamda devlet üniversitesinde akordeonu başlatmak, eğitimini.
Moldovanın Gagauziyasından, Çadır kasabasından çıkan bir çocuk, kocaman bir ülkenin, Türkiyenin içerisindä akordeonu profesional olarak yaşayannara göstermää, başlatmaa düş gütmesi var.
başlatmaa,
Olabilmeli bir iş mi?
Olabilir. Yani altyapı hepsi var. Kitap var, öğretmen var. Ondan sora öğrenci alınır. Hepsi var.
İnsan ne kadar da üürenmäsä, herzaman kimäsä benzemää isteer. Bu eri İvanın ecelindä üüredicisi kaplêêr.
O biraz yavaş yavaş oldu biraz. Hani birdenbire olmadı. Yavaş yavaş oldu. Hani kompozisyon bölümünün eğitiminde bir dä var, senin öğretmen nasıl bir öğretmensä, sen onun gibi olmak istiyorsun. Benim hocam da müzik yazıyordu. Muammer Sun. Sadece besteci ölä hani kuru diildi. Müzik dä yazıyordu, siparişlär alıyordu. Simfoni için, film müzikleri ve tabii ki hani подсознанием, hani bilinçaltı diyorlar falan. Yani Türklär, sän dä ölä olmak istiyorsun. Yavaş yavaş işte bän dä bir şeylär hani devam edeyim bu işi. Sadece öğrencilikte kalmasın. Sora da devam etsin. Ama bu çok zor bir iş. Bu çok zor bir iş, şölä zor. Semya kuramêêrsın. Pek zor semya kurmaa. Потому что kafan sürekli orada, hep orada. Hep muzıkada, hem hep bir şey yaratmaa, hep bir şey yapmaa. Onun için yavaş yavaş, hadi onu da yapayım, hadi bunu yapayım, şunu da, şunu da yapayım. Sora bakıyorsun, dolapta onnar birikiyor. Dolapta birikiyor. Orada dolapta duruyor. Onnarı diyorsun çıkartayım. Sora dedim onnarı çıkartayım, hani yayınlayayım onnarı.
Biz bileriz, ani sizin vardı pek yakın bir dostunuz.
Bu dostluk için isteerim, siz bizä annadasınız, angısına mutlaka bu dostluun hatırına siz kompoziţion da yazdınız.
Kimdän bahsettiğinizi tahmin ediyorum. Benyamin Sönmez. Benyamin Sönmez benim Hacettepe Konservatuarında kompozisyon bölümündä okurken o da oraya gelmişti. Onun yaşı daha küçüktü ama biz onunla aynı, benim yaşım o zaman 30'du, onun da 15 civarlarıydı falan. Hatta onun da aynı odada kaldık onunla. Paylaşıyorduk. Ben ona abilik yapıyordum. Nicä batülük diyorlar bizdä. Hani batülük sürüyordum şölä bölä. O Türkiye'dä okudu. Sora gitti, Germaniyaya gitti. Sora gitti Germaniyaya. Orada okudu violonçel. O orada başladı, violonçel başladı. Sora gitti Germaniyaya. Orada Natalya Gutman diye bir pedagog vardı, violonçelci. O gitti, onunla orada çalışmaya gitti. Ondan sora birkaç sene orada eğitim aldı. Sora Natalya Gutman Moskovaya gitti. Sora Moskvadan sora Türkiyeyä döndü. Türkiyedä başladı onun yıldızı parlamaya. Yıldızı başladı çıkmaya, senfoniyalar çalmaya başladı solist olarak. Çok ii bir violonçelci, çok, çok duygusaldı, çok, nasıl deyim, hani изюминка vardı onda te solist olmaya. Sora duydum bir gün vefat etmiş, ölmüş. Ölmüş. Araştırdım, sordum, nasıldan öldü, sertsası durmuş. Sora bän o zaman pek çok işim vardı benim. Yarışmalar vardı, kompozisyon yarışmaları vardı. Ondan sora hani kitap yazıyordum. Bir yandan akademический, yani karyera vardı. Yoktu vakıdım onun için bir şey yazmaa. Hem yoktu vakıdım, hem dä bir yandan düşünärdim. Ne yazayım onun için? Dedim, bän ona dedim, yani öldü ama bän ona dedim, bän senin için bir şey yazacam. Sora vakıt geçti, yıllar geçti aradan. Bu onun için dedim, senin için dedim, hani konçerto mu yazayım, violonsel konçertosu, yoksa tek solo mu yazayım, yoksa piyano violonçel mi yazayım? Sora düşündüm ki bän yazacam dört violonsel kvartet. Kvartet. Nedän? Violonselin, violonçel dört tanä teli var. Ve her tel için birär tanä violonsel temsilen, типа как представитель, temsilen her tel için birär tanä violonsel.
Ve oluyor dört tanä violonsel oluyor. Ve onun dostları vardı. Çello kuartetleri vardı onnarın. Bu çello kuartetlerini Cumhurbaşkanı Senfoni Orkestrası çello kuarteti, yani Президентский симфонический оркестрın içindä. Ve onnar için yazdım. Hem onun dostları, onnar her yıl onun için festival yapêrlar. Onun doğduğu erdä, Fethiye.
Bu yaratmayı onnar şansora cannandırdılar mı? Yaptılar.
Onnar onu çaldılar. Onnar çaldılar onu. Bir konserdä çaldılar. İlk premyerası oldu Ankara'da. Ondan sora da bän dedim ki, bu ölä sadece bölä kalmasın. Onun notasını tiparladım. Bastım notasını ve o dünneyä çıktı. Hem onun adı ölmesin, adı da sönmez. Benyamin Sönmez, adı sönmesin.
İvan Çelak büün şansora Türkiye devletindä tanınan kompozitorların biri. Onun yaratmaları devlet orkestralarında çalınêrlar. Bu yaratmaların birisi Gagauz süiti, angısı 2017-ci yılda Hacıtepe Akademiya simfoniya orkestrasınnan siftä bütün devletä bildirildi.
Yayınlandı TRT radyosunda, bütün Türkiye, mesela bu Gagauz süiti bütün Türkiye'dä duyuldu. Sora aşk şarkıları, yani любовные романсы, onnar da konser oldu. TRT radyosunda yayınlandı. Bu zor bir iş. Yani tek başına bunu başarmak pek zor. Pek zor. Sadece yazmak ayrı zor. Bir dä bu platforma taşımak taa da zor. O başka bir iş. Onun için dä yardım olmadan, üst taraflardan yardım olmadan bölä bir şeyi başarmak alttan pek zor oluyor.
Büün İvan Çelak ana topraandan uzakta işleer hem kendi vergisini ilerleder. Her yıl ama anayı-bobayı Çadıra dolaşmaa gelmää savaşêr. Vatanına sevgi diil sade onun üreendä, ama yaratmalarında da yaşêêr.
Benim projelär var çocuklar için, piyano için. Çocuklar için proje var. Onu şindi üzerindä falan işleerim bän, düşünerim, yazêrım onnar için. Konseri dä oldu. Bu yıl bütün bunnar edi tanesi seslendirildi, çalındı. Bir konserdä benim kızkardeşimin konseriydi. Hem dä benim ve kızkardeşimin üürencilerin konseriydi. Özel konseriydi. Ve benim piyano, o çocuklar için yazdığım piyano parçaları orada seslendirildi bu yılınki konserindä. Piyano için masallar. То есть сказки для фортепиано. То есть masalların kahramannarını müziktä Annatmak, yani müzikle göstermek. Bölä bir şey oldu. Bu bir proje. Bu bir proje. Hani kalıcı bir proje. Hem bizim Gagauziya için, Gagauz üürencileri için, hem Türk üürencileri için, belki dä Moldova üürencileri dä, Moldovadakı üürencilär dä almak istärsä kendi şeylerini, isteerim ki hem orada tiparlansın, hem dä bizim Gagauziyada tiparlansın. Yani bizim üürencilär almak istediindä buradan da sipariş etsinnär. Hani hem türkçä, hem dä rusça.
Rusçası da.
Evet, olacek. Hani bir albüm olacek bunnar. Bu benim kafamda hani bölä bir, yani, proje var. Bunu bän ne için yazêrım? Benim kızkardeşim Sofya Çelak, onun adına bän bunu yazêrım. Hem dä onun sevgili üürencileri için. Son yıllarda biraz daha alakalı oldum. Yani biraz daha ilgilenmeye başladım. Tesadüfen Komrat'ta benim eserlerimi çalmaya başladılar. Sora Çadırda benim okuduğum okulda piyano üürencileri dä çalmaya başladılar. Konkurslarda, orada, burada, konsertlerdä benim eserlerimi. O biraz sevindirdi beni. O bana biraz, hani, geri, hani, отдача.
İlham
biraz verdi. İlham verdi. Hani seviyorlar, çalıyorlar. O da, hani, manevi destek. То есть духовная поддержка. Manevi destek oldu. Onun için biraz şey hissetti. Ama var nicä daha çok şeylär yapmaa. Var nicä daha çok şeylär yapmaa. Hani bu muzıkalnıy kulturasını daha çok hissetmää, başka başka boyutlara taşımaa.
55 yaşındakı bir İvan Çelak büün karşı gelsä 15 yaşındakı İvan Çelaklan, acaba nelär deyeceniz biri-birinizä?
15 yaşındaki mi?
15 yaşındaki.
15 yaşındaki İvan Çelakla karşı gelsä.
Ne deyeceniz ona?
Deyecek mi? İvan, dooru yoldasın. Git, korkma. Ama her şeyi dooru yap. Ve zamanında yap. Meleklär seninnän.
Bunnar sizin gerçekleriniz mi, düşünmeleriniz mi? Şindi söledikleriniz.
Şindi, bän şindi bunu düşündüm. Şimdi, hani bu soruyu bana daha önce sormamışlardı. Hani bän şindi şölä bir düşündüm, ne söleyebilirdim ona şindi? Hani bir üst taraftan bir melek olarak, İvan, git, dooru yoldasın.